Çok kolay bir soru. Evet, şimdi sayabilirsiniz. Evet, cevaplar C, B, sizin C. Evet, doğru cevabı görelim. B şıkkı doğru cevap. Düşünsenize, her parçayı 140. Yavaş yavaş, aceleye gerek yok. Daha süre çok. Evet, şimdi önce ikinci olan arkadaşlarımızı açıklayalım. Gül grubu ayağa kalksın. Lale grubu ayağa kalksın. Bu arkadaşlarımız 60 puanla ikinci oldular. Beşinci oldu. Evet, Karanfil grubunu şuraya alalım. Evet, Karanfil grubu, bu arkadaşlarımız birinci oldular. Bir alkışlayalım.
Şöyle gel. Evet. Şimdi bu arkadaşlarınıza, birinci olan arkadaşlarınıza benim ödülüm var. Sonra müdür bey de ayrıca, evet, müdür beyin arkadaşlarımıza hediyeleri gösterin bakalım arkadaşlar.